Selam dostlar. Bu videoda 10 tane Şangay hatıra paketi açacağız. Bayağıdır açmadık. Bakalım burada işler nasıl? Bugün için 2021 Dust 2 koleksiyonunu tercih ettim. Eğer video hoşunuza giderse daha sonra da Mirage koleksiyonunda şansımızı deneriz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Gönlümüzde Gold Arabesk yatıyor. Daha önce trade'ini denemiştik. Maalesef başaramadık. Bakarsınız buradan yakalarız. Zor değil be dostlar. Sadece 3756'da bir şansımız var. Yani bakalım. Videoya geçmeden önce size kısaca Boosterland'den bahsedeceğim. Boosterland yenilikçi özellikleriyle ön plana çıkan keyifli bir kasa açma sitesi. Sonuca doğrudan etki eden farklı boosterlar sayesinde ister şansınızı ikiye katlayın, ister en iyi 3 seçenekten birini seçin. Sonucu beğenmediniz mi? Reroll yapın ve ücretsiz olarak bir kez daha açın. Kasa açarken yaşayacağınız heyecanı bambaşka bir seviyeye çıkartıyor. Hem kasa açarken hem de kasa savaşlarında farklı boosterlar kullanabilirsiniz. Ayrıca yenilikçi üst sistemi sayesinde kasa açarken kazandığınız altınları kullanarak üssünüzü geliştirebilir ve birbirinden güzel bedava boosterlar ve kasalar elde edebilirsiniz. Kullanıcı dostu, kullanımı kolay ve eğlenceli. Yükleme yaparken roket kodunu kullanarak bir adet nadir booster kazanabilirsiniz. Şimdi tabii ki geleneklerimize ne kadar bağlı olduğumuz herkesce bilinir. Yine geleneği bozmuyoruz. Kasalardan önce ufak bir deneme açımı yapıyoruz. Elimde 4 tane yılan kasası var. Bunları bir açalım dostlar. Bakarsınız şans getirir. Hazırsak ilkini gönderdim. Evet, klasik bir başlangıç tabii ki. Devam. Yani güzel, en azından mor geldi. Severiz. Eldiven istiyorum be dostlar. Çok mu şey istiyorum ya. Gönderdim. Ve yine bir famas. Son şansımız. Gönderdim. Yok, bu da zarar. Sağlık olsun diyelim. Şansımızı denemiş olduk. Hızlıca hatıralara geçelim. Pardon dostlar, hatıra paketlerine geçelim. Evet abi, güzel bir başlangıç olsun. Ve Revo ile başladık. Devam. Bu da fabrika. İlginç. Genelde savaş görmüş açardık. Devam.
Güzel, en azından endüstri geldi. Para etmese de bir ilerleme var dostlar. Böyle devam. Bu arada bilmeyenler için bu koleksiyon tüketici sınıfından başladığı için buradan güzel bir şey yakalamak normal kasalara göre çok daha zor dostlar. Ve tüketiciden devam ediyoruz. Yolu yarıladık. Açılalım be. Yok, bu da üzdü. Hadi be. UMP Fade de olur be. Şöyle enerjimizi yollayalım dostlar. Gönderdim. Aa, yine bir MP7 çektik. Ne yapalım? Devam. Evet, şu an aynı böyle hissediyorum dostlar. Yıpranmış ve eski. Abi, SG'yi de çektik. Tüketicilerin tamamını topladık dostlar. Şu an kendimi Ash Ketchum gibi hissediyorum. Evet abi, son şansımız. Hadi be Gabe hocam. Gelme sen gelme. Evet abi. Yine bir SG. Bayağı tatsız bir açım oldu dostlar. Ne diyelim, sağlık olsun. Açıkçası yatırım videolarında da genelde söylüyorum. Hatıra paketlerini açmanızı önermiyorum dostlar. Güzel bir şeyler yakalamak gerçekten zor. Uzun zamandır açmadığımız için Gabe hocam bir sürpriz yapar mı diye düşündüm ama maalesef olmadı. Tatsız bir şekilde kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda 10 tane Şangay hatıra paketi açtık. Biz kaşındık diyebiliriz. Toplamda 29 dolar 90 sent bir masrafımız oldu. Çıkanlar 35 sent. Tam tamına 29 dolar 55 sent bir zararımız var. Bu arada 3 sent olanları buraya yazdık ama bunların satılmayacağını bilmeyen yoktur herhalde. Artık bir ömür bizimle olacaklar. Evet, denedik be dostlar. Sağlık olsun diyelim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yakında özel bir sürprizimiz olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Morning lights, new dawn, yeah, we ready for more. Breaking out newborns, driven by the allure. Facing life head on, blowing fresh at the door. No limits, all in it, yeah, we ready to soar.